Merhaba arkadaşlar. Gaming T V'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Minecraft'ta nasıl e, texture pack yüklenir onu göstereceğim. Şöyle düzenleyeyim kendime. E, bu kanalı Semih abideydi. Semih abiyle ortak olduk. Yani birlikteyiz artık. E, öyle işte. Minecraft'ımız açık burada. E, buraya yükleyeceğim ben. Ben iki tane texture pack kullandığım için e, ben size e, benim kullandığım texture pack'i veririm. E, yok pardon. E, Minecraft texture pack. E, dur Milestone'dan bakalım. Craftstone. Bu arada e, grubumuz açıldı artık. Nerede o grup? Heh. dokuz kişi var şu an. Yani çok güzel bir grup. Hem aboneniz artar. Ee, burada Minecraft şey mod paketleri de var. Aha, hadi hadi. Mesela kiminkini indirelim. Ee, hem modern H D şey yazan var ya. Ya da ha, bu. Ee, şöyle yapalım. Bu Milestone'dan indirebilirsiniz. Ekleyen pandik. Hı. Ee, bekleyelim biraz. Ee, bekle bekle. Bu arada her sürüm için geçerlidir. Benimki Ahmet P P. Bu e, yakında şey de gelecek. Optifine nasıl kurulur? Onu da şey yapacağız. Her şeyi halledeceğiz. Öf, hadi hadi. Hadi. Modern H D. Böyle bir iki dakika bekleyebilirsiniz. Ben bir dakika bekleyeceğim.
Ee, ne diyeyim başka? Başka bir şey değil mi? Yani diyecek bir şey yok. Hmm, yarın da yarın mı? Ha, yarın da e, Optifine kurulumu falan onu göstereceğim. Ya da Forge mod kurulumunu göstereceğim. Onların videosunu çekeceğim işte. Şuradan açılacak şimdi. Hadi yavrum. Neyse biz şuraya yüzde app data data yüzde. Ben de geç geliyor. Niyeyse. Ya hadi ya hadi hadi. Hı. Yüz kere aynı şey yazdım. Bakayım şurada var mı lan? Dosya konumunu aç yok lan. Hmm. Yüzde app data yüzde. Heh. Ya Rabbi şükür ya. Şimdi modern H D'nin klasörünü açalım. Ee, buradan nokta Minecraft'a girelim. Hı, sizde gelmiştir zaten. Burada Resource Pack var. Ama ilk önce şunu bir çıkartın. Masaüstü tamam. Çıkart dedik de öyle çıkart demedik ki. Ha, tamam. Şuradan ben tümünde evet. Buraya modern yazın. Modern diye isim verin buradan.
<clears throat> Bu biraz uzun sürebilir. Belki uzun sürebilir. Hmm. Ee, bu şartımı ben başlatırım videoyu. Evet arkadaşlar. Ee, geldik. Şimdi o kurduğunuz klasörün içini açın ama sizde öyle olmayacaktır. Ee, çünkü lan oğlum ya. Nerede lan o? Heh, tamam. Şimdi buraya gelin, ayarlar diyeyim. Kaynak paketleri modern. Tamam diyeyim. Biraz bekleyin ama. Beklemek güzeldir. <clears throat> Böyle birkaç dakika ya da birkaç saniye bekleyebilirsiniz. Hmm, hadi. Bunu yapabilirsin. Hadi. Ee, buy. Heh. Tek oyunculu. Ben size göstereyim tekstür peki. <clears throat> Allahu Ekber. Şöyle büyüteyim ekranı. Şu an oyun dondu. Yanıt vermiyor. Yok. Niye şimdi düşük F P S aldım? Niye şimdi düşük F P S aldım lan? Neyse. Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Videodan videoma like atmayı unutmayın ve devamını istiyorsanız da e, açın videoyu beğenmeyi unutmayın. E, ne güzel kadar kadar.